Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplamda 6 tane hesapta uzatmalar bölümünde bulunan 12.000 puanı harcayacağım ve paket açılımı yapacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Bakalım sizlerle birlikte bu videoda açacağım paketlerden hangi oyuncular çıkacak? Yüksek gen kartlar bekliyorum. Paketi açmadan önce bu paketten gerçekten güzel kart 109 gen oyuncular çıkaran izleyiciler, kişiler bile gördüm. O yüzden ben şimdi tam gaz paket açılımına geçmek istiyorum. Mağaza bölümüne geldiğim zaman bu mağaza bölümünde neler varmış? Şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Tabii ki de 3000'lik puan, 3000'lik paketi açacağım ve gelen kart inşallah iyi olur diyorum. Ve baktığım zaman hangi kartı göreceğiz? 3, 2, 1 diyelim buradan ve inşallah güzel bir kart çıkarırız. Devam et diyelim. Gelen kart bonus takas edilemeyen oyuncu paketinden 105 gen olur mu peki? 103 artı oyuncu paketi, 103 gen kart bugün istemiyoruz. Fransa bayrağını görüyorum. Ardından bir stoper geliyor. Ekranlarınızda 103 gen oyuncu çıkardım. Evet, en düşük gen oyuncuyu çıkardım. Yazıklar olsun demek istiyorum. Kulüp bölümüne geçtiğimiz zaman kulüp bölümünde neler varmış ve hangi kartlar varmış takımda ilk olarak onları kontrol etmemiz gerekiyor. Oyuncu A bölümüne baktığımızda Lam kartını almışız. Sağ vuruşları etkinliğinden ardından Park Ji-sung kartını almışız. İki tane 107 gen oyuncu sağ bek ve Meo takımda bulunuyor. Sağ kanat oyuncusuna ihtiyacım var. Sol bek olur, sağ kanat olur. Gelen kart yeter ki iyi bir kart olsun diyorum. Uzatmalar paketimiz toplamda biliyorsunuz artık burada bulunan 102 artı oyuncu paketini açmak için 12.000 puan yeterli oluyor. Etkinlik saat diyelim ve ilk hesaba gelen kart bakalım hangi oyuncu çıkacak ve bakalım belki de oyuncu almadığımız takdirde ekranlarınızda bu paketi açmak için gerekli olan işte bu uzatmalar sezon fişi puanını bile alabilirim. 109 artı oyuncu paketi toplamda 12.000 puan biriktirdim ve hemen evet diyelim. Şuradan baktığım zaman hangi kartı göreceğim. İnşallah güzel bir kart gelir diyorum ki 105 gen 104 gen çok pardon oyuncu görüyorum. O yüzden burada paket açılımı baya baya kötü oldu. Ben buradan 125 puanı almak istiyorum ve bu puan sayesinde bu videoda değil ama bir sonraki videolarımda sizlerle paket açılımı yapacağım. İkinci hesaba geldiğim zaman ben direkt sizlere takımı göstermek istiyorum. Oyuncular diyelim ve baktığımızda Park Ji-sung sistem kartlarını burada görüyoruz. Nedved kartını görüyoruz. Nedved kartı sayesinde bizler dizilişte bir değişiklik yapabiliriz bu arada. Evet, o yüzden bakalım şimdi paketten 3000'lik paketten inşallah 103 artı oyuncu paketinden güzel bir kart çıkarırım. Şu an az önce en düşükken 103 gen kartı çıkardım. 103 artı oyuncu paketi 3, 2, 1 diyelim ve dokunduğum zaman gelen kart bakalım kim olacak?
Şimdi buradan stoper geliyor. 104 gen sanırsam Singo'yu çıkardım. Yanlışım olabilir, kusura bakmayın lütfen ama doğru. 104 gen Singo'yu çıkardık. Devam et diyelim ve uzatmalar paketine geçelim hemen. Neredeymiş? Yanlışlıkla yıldız biletine dokundum bu arada. Uzatmalar paketimiz işte burada. Buldum. Deminden beri arıyordum paketi bu arada. Hemen etkinlikler diyelim. 12.000 puan sonrası gelen kart, inşallah puan almayız bu hesaptan. İlk hesapta puan aldık zaten ve inşallah bu hesaba güzel bir kart gelir diyorum. 12.000 puan sonrası gelen karta hep birlikte bir bakalım. Kim geliyor? Evet, şimdi 104 gen oyuncu Singo kartını alabilir ve takasla bir yerde kullanabilirim. Ama ben Singo kartını almak istemiyorum. Neden? Bu pakette şansımı denedim. Maalesef güzel kart çıkmadı. O yüzden 125 puanı buradan bir alalım. Bir sonraki videolarımda paket açılımını işte şu puanı harcadıktan sonra daha kolay bir şekilde yapabilirim. Belki o paketten güzel bir kart çıkabilir. Üçüncü hesaba gelmiş bulunmaktayız. Hemen mağaza diyelim ve 3000'lik paketten paketi açtıktan sonra bu arada Henry kartını çok ama çok istiyorum. Gerçekten özelliklere falan baktığımız zaman çok çok güzel bir kart olduğunu sizlere söyleyebilirim. Henry kartını istiyorum. Van Basten kartını istiyorum. Yani sadece 109 gen bir oyuncu istiyorum hesaplarıma. Şunu söyleyebilirim. Hollanda bayrağı Santrfor geliyor o zaman. Merkez defans orta saha geliyor. Ekranınızda en düşükken 103 gen oyuncu sanırsam. 104 gen fena değil. Güzel. 104 gen kartı aldık en azından. Toplam kulüp bölümüne şu an baktığımızda 111 gen takım ve oyuncular diyelim. İki tane MO aldığımı hatırlıyorum. Goretzka kartı burada, Zidane kartı burada ve onun dışında benim bu hesapta sol bek kartı olur. Sol bek ihtiyacım var benim bu takımda. Sağ kanat olur, stoper olur. Sol bek, sağ kanat ve stoper istiyoruz. Uzatmalar paketinden bakalım şimdi kim geliyor? İnşallah bir kez daha puan almayız diyorum. Baktığım zaman 12.000 puanı harcadım ve gelen kart yapma. Yine iki tane 104 gen oyuncu çıkardım ve ayrıyetten sol tarafta 125 puanı görüyorsunuz. Ben yine söylüyorum, 104 gen Tots kartı evet güzel ama takasta kullanacağım. Kaç puan alacağım? Sanırsam 10 puan alacağım. Bilmiyorum, yanlışım olabilir. Kusura bakmayın lütfen. O yüzden 10 puan falan almak istemiyorum. Şansımı bir sonraki pakette denemek istiyorum. Bugün zaten başlıktan anlayacağınız üzere toplam 6 tane hesapta paket açılımı yapıyorum ve inşallah bu paketlerden yani tüm hesabıma 3 hesaba 125 puanı aldım zaten. Geriye kalan hesaplarıma inşallah güzel bir yüksek gen kart çıkarırım diyorum. Çok fazla bronz kart geldi buradan ve inşallah kart iyi olur. Baktığım zaman kim geliyor? Fofana kartı gelir mi? Hayır ya, stoper geliyor. Singo'yu çıkardım. 104 iken Fofana kartı 105 iken bu arada. O yüzden Fofana çıkmasını istedim şu paketten. Geri döndüm kulüp bölümüne bakalım hemen. Ve kulüp bölümünde benim hangi oyunculara ihtiyacım var? Gerrard kartı burada, Zidane kartını aldığımı hatırlıyorum. Yanlışım olabilir mi? Hayır, yanlışım yok. Zidane kartı burada. Sol kanat Nedved kartını paketten çıkarmışız galiba. Hayır. Etkinlikten aldık ve bizler burada sol kanat Meo almayacağız. Santrfor alabilirim, stoper alabilirim, sol bek alabilirim.
Alacağım kartları gördünüz zaten. Almak istediğim kartları gördünüz zaten daha doğrusu. Ve o yüzden etkinlikler bölümünden güzel bir oyuncu, 12.000 puan sonrası güzel bir kart geliyor mu? Dördüncü hesaba tekrardan 125 puana almak istemiyoruz. İyi kart, 106 gen bir kart istiyorum. Baktığım zaman şimdi 105 gen Mandanda kartı burada. Lundberg görüyorum ve 102 gen Santrfor çıkardık. Ben burada 105 gen Mandanda kartını aldıktan sonra takas bölümünü göstermek istiyorum. O kart sayesinde hesabıma şu an sadece 30 puan alabilirim. Ama 125 puan sayesinde belki paketten daha iyi bir kart çıkabilir. Mandanda kartını almadığım için çok ama çok özür dilerim. Ben tekrardan 125 puanı buradan almak istiyorum. Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi zaten paketten çıkan ödülleri görüyorsunuz. Burada Mandanda kartını aldığımı düşünebilirsiniz aslında. Uzatmalar paketinden 105 gen kart çıktığı takdirde almayacağım ama 106 gen kart gördüğüm anda 125 puan olmasına rağmen anında alacağım. Yani hiç şüpheniz falan olmasın. Hemen devam et diyelim. Gelen kart inşallah 3000'lik paketten bugün daha iyi bir kart gelir diyorum ve baktığımda kim... Aluvayran geliyor. Aluvayran geliyor. Hero geliyor. 108 gen Aluvayran geliyor. İşte bu. İşte bu 107 gen oyuncular bitti zaten. 108 gen kartlar oyuna, 109 gen kartlar oyuna geldi ve şu an 108 gen Aluvayran çıkardım. Özelliklere baktığımız zaman güzel. Sağ ayak 4 zaten sağ kanat olduğu için sol ayak benim için önemli ve sağ ayak 4 uzaktan şut füzeci özelliği var. Özellikler bölümü hemen bir bakalım. Beceri 4 yıldız, dayanıklılık 4.5 yıldız. Aluvayran kullanan var mı bu arada? Yorumlar bölümüne yazabilir mi? Ben bu kartı hesapta kullanabilir miyim? Kulüp bölümüne baktığımızda diziliş gereği sağ kanat kullanıyor muyum? Garrincha kartını kullanıyordum. Garrincha kartını bu arada pazardan satın aldım hatırlıyorum ve çok güzel. Kaç milyon coins kastım acaba ben? Garrincha kart sayesinde bakalım transfer pazarı diyelim şuradan 1 milyar coins kasmayı başardım. Tam 1 milyar coins kasmayı başardım ve Aluvayran kartını paketten çıkardım. 108 gen oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi buraya baktığımızda Aluvayran burada. Stem kartını almışız. Meo Vitinha kartını dün paketten çıkardım. Yani bilmiyorum dün bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama bu videoyu çektiğim zaman değil dün paketten çıkardım. Park Yusuf kartımız burada. İnşallah uzatma paketinden daha iyi, daha güzel kart gelir diyorum hesaba. 12.000 puanı harcamak için 5. hesapta uzatmalar paketine gelmiş bulunmaktayım. Aluvayran kartının çıktığını ilk başta anladım zaten ve çok çok güzel oldu. Sonunda 108 gen kart çıkardım. Şimdi buradan 105 gen Matite kartı bulunuyor. 104 gen Roberto Firmino. Etkinlikten, TOTS etkinliğinden bir kart olmadığı için zaten ben direkt şuradan 125 puanı alabilirim. Artık son hesaba gelmiş bulunmaktayız. Son hesaba bir kez daha şu 3000'lik paketten güzel bir kart gelir mi bilmiyorum ama bakmak istiyorum. Gerrard kartı mesela orta sahada kullanabileceğim bir kart kendisi. Çok çok güzel kart bu arada. Ve gelen ödül şimdi bekliyorum, susuyorum hatta. Arjantin bayrağını görüyorum. Kaleci geliyor buradan. Ekranınızda Kaçgen? 103'gen falan mı? Evet, gerçekten 103gen Rooney'i çıkardım. Yani son anda hangi kart çıktığını anladım ama görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Oyuncu bölümüne bakalım hangi kartlar varmış. Stem kartını görüyorum burada. Ardından Nesta kartı. Burada iki tane stoper almışız. Etkinlikten ve oyuncular. Santrfor alabilirim, sağ kanat alabilirim, sol kanat alabilirim hesaplara. Uzatmalar paketinden gelen kart inşallah iyi olur diyorum. Ve belki de bugün ilk defa böyle bir şey yapacağız. Belki de bugün sadece uzatmalar paketinden 125 puan alacağız. Bilmiyorum ama hemen şuradan 12.000 puanı harcıyorum. Son hesaba gelen ödüle baktığımda evet 125 puan gelmedi ve sadece 3 tane 103 gen, 1 tane 102 gen kart görüyorum. Direkt şuradan rastgele bir tane 103 gen kartı alıyorum. Bayağı bir son hesapta kötü paket açılımı oldu bu arada. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Uzatmalar paketinden çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hatta mağaza bölümünde bulunan 3000'lik paketten çıkardığınız en güzel kartı aynı şekilde yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiğiniz takdirde videoya like atabilir ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.